Baraj dizisinde Nermin karakterine hayat veren genç oyuncu Nezaket Erden'in hayatı merak konusu oldu. Nezaket Erden 1990 yılında Mersin'de doğdu. Üniversite okumak için İstanbul'a geldi. Galatasaray Üniversitesi Felsefe bölümünde okurken okulun tiyatro kulübüne üye oldu. Zaten aklında hep oyunculuk olan Erden, Akademi 35.5'ta oyunculuk eğitimi almaya başladı. Bu sırada okuduğu bölümü yarıda bırakmak istemiş ve Kadir Has Üniversitesi konservatuar sınavlarına katılmıştır. Ancak hocalar önce okulunu bitir, burada yüksek lisans yaparsın diye onu almamışlar. Nezaket Erden de Galatasaray Üniversitesi'ndeki felsefe eğitimini tamamlamış, daha sonra da Kadir Has Üniversitesi'nde sahne sanatları üzerine yüksek lisans yapmıştır. Çeşitli tiyatro oyunlarında yer alan genç oyuncunun televizyondaki ilk işi Baraj dizisi. Sosyal medya hesabından diziye başladığını ve çok mutlu olduğunu paylaşan Nezaket Erden'in yıldızı parlayacak gibi görünüyor.